Arkadaşlar. Bir kimse babasının cenaze namazını kılmak için uzak bir yerden gelse fakat yetişemese kendisi ayrıca cenaze namazını kılabilir mi? Bu çoğu insanın başına gelebilir mi? Gerçi bizim memlekette genelde gelmiyor. Niye? Hocam diyor Almanya'da dayısı gelecek, cenaze beklesin diyor. Fransa'dan teyzesi gelecek, beklesin diyor. Ulan arkadaş ölüyü bekletmek caiz değil ki. Almanya'dan dayısı gelecek, Fransa'dan teyzesi gelecek, köyden ninesi gelecek. Ee, ölü bekliyor. Ölü diyor ki kardeşim beni defnedin diyor, defnedin. Bağırıyor, duymuyorsun. Üç yerde acele edin diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselam. Bir, cenazeyi defnetmekte. İki, vakti gelen kız çocuğunu evlendirmekte. Üç, misafire, evine gelen misafire ikram etmekte. Misafir geliyor adam onun gözüne bak, onun gözüne bakıyor. <laughs> Aç mısın? Daha daha nasılsın? <laughs> Acele edin diyor yani. Yemek de pişiyor. Ulan yemek beş saate pişecek mübarek. Adamın gözü sararmış. Getir peynir ekmek bir şey önüne koy, adam bir açlığı gitsin. Seninle konuşmaya mecali yok adamın. Diyor yemeği bekleyelim. <laughs> Yani millet bilmiyor şimdi meseleleri iyi bilmek lazım. Bak üç yerde acele edin diyor ya. Bunu Efendimiz hadise almış ya. Misafire ikramı. Ya. Cenaze definde de arkadaşlar acele etmek lazım. Böyle bekletmek şey. He. Ama alimler şunu söylüyorlar. Eğer bu insan diyor eşraftansa, tanınmış birisi, sevilen biri ise, ne diyor, alimse, devlet başkanıysa, değil mi? Diğer yerlerden, memleketlerden çok geleni gideni olacaksa gerçekten beklemekte fayda var, olabilir diyorlar. Sıradan insanları e, öyle bir tane dayısı gelecek, bir tane teyzesi gelecek diye bekletmek bunlar caiz değil. Ama bizim halk maalesef Allah ve Resulü ne der değil de millet ne der odaklı olduğu için, el alem ne der odaklı olduğu için maalesef ölüye bu noktada eziyet ediyorlar. Ölünün cenazesini bekletiyorlar. Bekletiyorlar mı? Bekletiyorlar. Peki bu tarz olsa, bir insan yetişemese, daha sonra gelse, üç gün sonra geldi, bir hafta sonra geldi, ben cenaze namazı kılmak istiyorum dese olur mu? Arkadaşlar bu şekilde e, Hanefi mezhebine göre bir cenaze namazı toplu halde kılınmışsa ikinci bir defa onu kılmak mekruhtur. Bu caiz değildir. Şafi mezhebinde bir de Hanbeli mezhebinde de bu var. Arkadaşlar caizdir. Kılınmış bir cenazeyi daha sonra sen kendin üç gün sonra, beş gün sonra gidip kendin cenaze namazı mezarın başında kılabilirsin. Bu da caizdir Şafi'de ama Hanefi'de bu mekruhtur. E Şafilerin delilleri de yine Efendimiz Aleyhisselam Medine'de olmadığı bir dönem sahabeden Ümmü Sa'd adında bir tane sahabi vefat ediyor.
Cenaze tabi kılıyorlar, beklemiyorlar. Peygamber Aleyhisselam tabi bir ay sonra geliyor Medine'ye. Bir ay sonra geliyor, o sahabeye özel kendisi gidip cenaze namazı kılıyor. Şafii ve Hanbeli mezhebinin de delili buradan çıkıyor. Tamam. Onlar bu şekilde delil almışlar. Ee, olabilir diyorlar. Ama normalde kılınmışsa artık sen gidersin, dua edersin. Yapacak bir şey yok. Yetişemedin namaza, bitti. Çünkü cenaze namazı arkadaşlar kazası olmayan bir namazdır. Mesela fıkıh kitaplarında der ki suyun olduğu yerde teyemmüm caiz değildir, değil mi? Suyun olduğu yerde toprakla abdest alınır mı? Caiz midir? Geçersizdir. Ama diyor ki cenaze namazında bir de bayram namazında, sadece ikisinde. Cenaze baktı ki imam Allahu Ekber dedi. Lan sen şadırvanın yanında olsan bile abdest almaya başlasan suyla yetişebilir misin? Yetişemezsin. İmkanı yok. Cenaze namazı bu. Hemen bitiyor. Ama toprak hemen orada toprakla bir teyemmüm yapsan hemen iki eli vuruyor böyle. Önce yüzünü meshettin, sonra kollarını şöyle meshettin. Toprağa vurdun, hemen git namaza dur. Yetişirsin öyle. Cenaze namazının kazası olmadığı için suyun olduğu yerde bile teyemmüm caizdir. Bayram namazı da böyle. Daha sonra bir daha bayram namazı kılamayacağın için eğer böyle bir durumdaysan diyor, su varsa bile hemen toprakla teyemmüm yap, namaza yetiş. Hocam cuma namazında olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü cuma namazını kaçırsan bile yerine ne var? Öğle, Öğle namazı var. Anlaşıldı mı? Heh. Unutmayın bunu. Başınıza gelirse arkadaşlar hemen cenaze namazına yetişmek için böyle bir şey yapabilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde kalsın. Cenaze namazı için bir de bayram namazı için. Suyun olduğu yerde bile teyemmüm caizdir, geçerlidir. Ama bu ikisinin dışında suyun olduğu yerde teyemmüm caiz olmaz. Bir de az önce işte o gusül meselesi, zaruret halinde soğuk su, hava soğuk, su soğuk, o zarurettir. Ee, bu gibi durumlarda olabilir. Onun dışında suyun olduğu yerde teyemmüm olmaz arkadaşlar. Tamam mı inşallah?